Elifçe Emek Elişi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle bu bardak altının yapımını paylaşacağım. Örneğimiz şu şekilde. Yine polyester makrome ip kullandım. üç buçuk numara tığ kullandım. Evet arkadaşlar, ben ön hazırlık olarak yine orta kısmını ördüm. Suplalarda ördüğümüz sayıların birebir aynısı. Ne kadar büyük örerseniz örün yine denk gelecek örnekler. Çünkü örnekler üç sayıda bir örnek çıkıyor. Ben üç tane zincir çektim buraya. Başlayalım. Tığımıza bir tane dolayıp bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan yapalım. beş tane zincir çekelim. beş. Tığımıza dolayıp şu yuvanın içine beş tane şu şekilde imlek çekelim içinden. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde tığımızda biriktirelim. Tığımızda şu anda iki, dört, altı, yedi tane var. Son olarak da zinciri yaptığımız yuvanın içinden çıkaralım bir tane. Bunların hepsini bir çıkmada çıkalım. Bir tane zincirle burayı pekiştirelim biraz. Yine tığımıza dolayıp bir, iki, üçüncü yuvanın üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan yapalım. beş tane zincir. Tığımıza dolayıp bir, iki, üç, dört, beş tane çıkardık. Bir de yine zinciri çektiğimiz yerden son kez altı tane ilmek çıkarmış olduk. Hepsini birlikte çıkaralım yine. Bir zincir çekelim buraya. Şu şekilde olacak. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar örneğimiz şu şekilde ilerleyecek. Sıranın sonuna geldik. Yine tığımıza dolayalım. Yapmış olduğumuz zincirin hemen dibinden şuraya batıp yine ikili trabzanımızı yapalım.
beş tane zincirimizi çekip yine aynı şekilde burayı dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı yuvanın içine altıncıyı da yapıp hepsini beraber çekelim yine. Zincirimizi çekelim. Arkadaşlar şimdi şu yuvanın içine bir tane sık iğne ile kaydırma yapalım buraya. Sıramızı tamamlamış oluyoruz şu anda. Şu şekilde oldu. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Daha önceden yapmış olduğumuz şu zincirlerin içlerini sık iğne ile dolduralım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi hemen şu önündeki şuraya, buraya kaydırma yaparak tutturalım. Diğer zincirin içine geçelim. yedi tane de buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine buraya kaydırma yapalım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonuna geldik. Şu imleği bırakalım şu şekilde. Bitiriyoruz arkadaşlar burada. Bunu arkaya çekelim. Şu ipi de bunun içinden çekelim şu şekilde. Bardak altımız bitti. Arkadan ipliği kesip yakalım, küçük bir saklayalım orada. Şu şekilde oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma ücretsiz abone olup destek olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.